Abi bir söyleyemedim, dilim takıldı.
Dilim takıldı.
Blower, blower.
Blower, blower.
Selamun aleyküm hocam. Tipine sokayım. Ananı... Ne yapıyorsun lan? Hocam bir şey yapacak mısınız?
Surprise, motherfucker.
Ananı satayım. Kanlı kanlı.
Adam öldü amına koyayım.
Ananı. Abi bir dakika burada. Burası bir kilise. Yani bu kilisede tek bir peder mi vardı? Bu maymun suratlı mı? Oğlum kıçım bile daha yakışıklı lan. Ne?
Surprise, motherfucker.
<gasps> Ananı s- Hayır hayır. Şş, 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 şş. Da abi. Elindeki aletiyle şarjlı matkap gibi de oynuyor ya. Böyle bız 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 diye. Bu ne? Ananı s- Ananı sikeyim senin ben. Hayır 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 hayır. Hayır öldük abi. Eğer siz bu oyunu oynasaydınız. <gasps> Hayırdır aslanım? He. Teke tek gel oğlum. Öyle elinde şarjlı matkapla şeyle olmuyor bu. Testereyle olmuyor bu. Bak biri volta atıyor şu an. <gasps> Ananı sikeyim. Neyse bakmayacağım. Aç kap. An.
Gotta wait! The groom will have.
<gasps> Tamam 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 tamam. Çok sorry.
Vets often endure the same wounds with more suffering. But you really make an effort.
Hayır. Ananı satayım.
Adam öldü amına koyayım.
No delicate bits.
Abi normal. Sinekler uçuşuyor kulağımda.
Oh, girdi mi? Sokamayana sokarlar aslanım. Bilirim. Helal lan Walrider. İşte bu. Hmm. Çıkıyorum. Güneş yüzüme vur.
Puh, suratını ırzını sikeyim senin.
Dur canlısını yapayım. Miles Upshur'a ve o kadar masum insanın kanına girdim Murkoff. Sen bunu hak ediyorsun. Kendinize iyi bakın.